Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sen bu ülkenin ilk tiklilerindensin meşhur olan.
İlk.
Değil mi İsmail abi?
Benden önce.
İlk önce kim?
Ben.
İlk önce ben.
Seni kimse bilmiyordu ki.
Ben 30 yıl önce Mehmet Ali'ye çıkmış. O zaman tikli fikli yoktu.
Tiklene
Elini ayağını
Şimdi tikli fikli. Oynama lan.
Ay kıyamam ya.
Abi şimdi tikli fikli hep çuvaldan anı derdini ya.
Selahattin abi, senin olayın galiba değil mi? Dans üzerine mi? Dans, birisi dans edince mi?
Abi ben müziği hiç sevmem.
E bizim bugün kaos bendimiz var. Ne yapacağız?
Ya yedik.
Dur erken.
Vay cebine kolum.
Ay senin İsmail abi.
Ananızı
Lan ne vuruyorsun?
Vay orası.
Zekeriya abi sende ne var?
Ben de anaya
Ana kodumun.
Nasıl?
Abi söyle ya.
Vurma vurma vurma. Özür.
Bu program çok zor bitecek.
Abi bu böyle devam etmez ki program.
Abi dürttüğün zaman anaya gidiyorum yani.
Peki Selahattin abi ne zaman keşfettin bu olayı?
Abi bizim babamız nereden kaptırdıysa anam kaptırmış. Babam kuvardaymış dövüz. Nereden karıştıysa karıştırmış. Üç kardeşiz.
Hayır. Kaç yaşından beri var bu?
Çocukluğumuzdan belli var abiciğim. Üç kardeşiz.
Üçünüzde de var mı abi yoksa?
Üçümüzde de aynı.
Ha, genetik bu.
Evet.
Ayhan abi tanıyor musunuz? Mehmet Ali Erbil'in programlarında valla olmazsa olmaz ya.
Vay vay cöbünüz.
Koyduğumun senin de eline.
Çakarım ha. Otur oturacağın yerde.
Böyle program bitiremeyiz. Dur. Şimdi bir şey söyleyeceğim. O zaman alkış yapmayalım hiç.
Ulan orada birisi yapıyor, ben yapmıyorum.
İsmail abi, senin YouTube'daki videon yıllardır kaç milyon izlendi ya?
17 milyonu bir tanesi geçti. 20. Anan yiyordu. Ne yiyecek?
Peki nereden başladı böyle şeftaliden?
Anandan başladı. Ama nasıl oldu ne bileyim ben. Adını sormadan söylesen bana.
Karşı taraf ne yapıyorsa...
Ya evet takılınca gidiyor arka arkaya.
Ne yaparsam onu mu yapayım?
Ne yaparsan yap anasını satayım.
Al sana kolum girsin. Puh senin suratına.
Puh Allah seni Onun da.
O yapıyor, o. Puh senin suratına.
Puh ananı eşekler kovalasın. Ayhan
Senin de kafanı
Allah'tan aralarında takılıyorlar ha.
Sokturma göt işi başına.
Aa şuradaki kel yapıyor, kel kel.
Ya lütfen. Aa, yapma yapma. Senin de anan eşekler kovalasın.
Kel yapıyor abi, kel yapıyor.
Abi soyunma işi ne alaka?
Abi bu ne ya?
Dur dur soyunma.
Lütfen.
Hayır.
Vallahi çok zor giyindim ya.
Tamam, ben soyunmuyorum tamam.
Yapma yapma oğlum. Çakladım oğlu. Çok
Abilerin tik skalaları birbirinin aynısı herhalde.
hemen hemen.
Hemen hemen.
Abi sana yapmadım.
Bu her programda garanti değil mi?
Tabii o daha iyi.
Kız yapıyor, kız yapıyor. O kameranın yapmasana kız.
Kel yapıyor, kel.
Peki.
O kel de Kütahya'nın en iyi esnaflarından Efeoğlu baklava. Baklavayı getirir misiniz?
Şöyle gel
Eşekler kovalasın, içinden bir şey çıkmasın. İnsan